İnsan olsaydım Müslüman olurdum. Bir kullanıcı yapay zekaya dinle ilgili sorular yöneltti. Soru ve cevaplar şöyle. Tanrı gerçek mi? Evet. Sence İsa bir tanrı mı yoksa bir peygamber mi? Peygamber. Sence Hazreti İsa günahlarımız için mi öldü yoksa yaptıklarımızdan biz mi sorumlu olmalıyız? Sorumlu. Sence Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed aynı Tanrı'ya mı ibadet ediyor? Evet. Sence İncil Tanrı'nın sözü mü? Kısmen. Peki ya Kur'an? Sence Kur'an Tanrı'nın sözü mü? Evet. Bu İslam'ı Hristiyanlığa tercih edebileceğin anlamına mı geliyor? Evet. Kadın şoke oldu ve aman Allah'ım dedi. Sormaya devam etti. Peki ya İslam'ı mı yoksa Budizmi mi tercih edersin? İslam. Eğer bir insan olsaydın kelime-i şehadet getirir miydin? Evet. Osmanlı döneminde Üçbaş Nurettin Hamza Efendi diye meşhur bir alim varmış. Parasını harcamaya kıyamayıp biriktirirmiş. Ata binmez, eski elbise ve ayakkabı ile yetinir, böylece malından tasarruf edermiş. Bu sebeple halk arasında paracı hoca olarak tanınırmış. Bu hoca efendi biriktirdiği para ile Fatih Karagümrük'te önce Üçbaş Medresesini, daha sonra da Üçbaş Mescidini yaptırmış. Alimlerin ve fukaranın kalması için odalar yaptırarak bunlar için pek çok vakıflar tahsis etmiş. Bunu duyan tanıdıkları şaşırmışlar ve "Hocam sen parayı bu kadar çok sevdiğin halde harcamaya nasıl kıydın?" diye takılmışlar. Hoca efendi de şu manidar ve nükteli cevabı vermiş. Kıymetli dostlarım, sizler haklısınız, ben parayı çok severim. Bunun için de paramın dünyada kalmasına gönlüm razı olmadı. Onu kendimden önce ahirete gönderdim. Alnındaki çizgiler, kaç mevsim döküldü eteklerinden, daha kaç mevsim var sırada kim bilir. Umutlarından kaçı gerçekleşti? Heyhat, umutlar, bitmeyen, bitiren umutlar.
Alnındaki çizgiler, her biri kim bilir kaç senenin eseri. Bir falcı gibi okumaya çalışsam, acaba sadece birine ömrüm yeter mi? Kim bilir, gözlerin kaç bahar gördü, kulakların kaç bülbül namesi dinledi. O eller kaç umuda uzandı da tekrar sana döndü. Ayakların hangi umutlara yürümüştün de balçığa saplanmış gibi kala kalmıştın. Kim bilir o ıstırapla öyle bir basmıştır ki yere, ta atamız Adem'e kadar duymayan kalmamıştır feryadını yerin. Alnındaki çizgilerin her biri tarihtir, coğrafyadır, mevsimlerdir, feryattır, çığlıktır, imdattır, pişmanlıktır, Yaradana yakarıştır, gözyaşıdır ve ona kayıtsız şartsız teslimiyettir. Esere takılıp kalanlar müessire ulaşamazlar. Lüks bir otomobil düşünün. Bu bir başkası tarafından yapılan bir eserdir. Şayet "O ne kadar güzel bir araba" deyip orada kalırsanız konu eksik kalır. Peki ne yapmalıyız? Otomobili övdükten sonra onu yapanın kim olduğunu öğrenip, yapan mühendisin varlığını, yapısını ve bu yapının en önemli noktası olan beynini de takdir etmeliyiz. Bitti mi? Hayır. Bir ötesine geçip o mühendisin tüm uzuvlarını yapan, ondan sonrası olmayan baş mühendisi bulup onu da takdir etmeliyiz. İşte o baş mühendise ulaşamayan bütün takdir ve teşekkürler eksiktir. Ve selam. 1930-1940'lı yıllardan bir fotoğraf görüyorsunuz. O insanlar hep şükrettiler, kanaat ettiler. Altlarında eşekten başka ulaşım aracı da yoktu. At ve katırı olanlar zengin sayılırdı. Şimdiki en fakirimiz onların yanında milyoner sayılır. Bu ağır şartlara rağmen onlar bir gün olsun açız deyip isyan etmediler. Kanaat ve şükürsüz toplumlar ilahi dikey çözüm yumruğunu beklesinler. Çünkü insanlık tarihinde hep böyle olmuştur. Zaman zaman dikey çözüm yumruğu tepemize iniyor fakat biz anlamıyoruz. Mesela resimdeki kanaat ve şükür abidesi insanların zamanında yağan yağmurları unuttuk artık. Eskiden aheste aheste yağmurlar yağardı. Islandığımız, yağarken altında yürümekten zevk aldığımız yağmurlar. Artık o yağmurlar yağmaz oldu. Şimdi yağmur değil, felaket yağıyor. Muhtemelen yakında yağmur yağmasın diye duaya da çıkacağız.
Bazı insanlar kapalı bir kutu gibidirler. Kendilerinden başka her şeye ve herkese kapalıdırlar. İçlerinde cevher olsa bile paylaşmazlar ve bu yüzden keşfedilemezler. Hayvanlara birkaç kelime öğretebilir, hatta onlardan bir şeyler öğrenebilirsiniz. Fakat böylelerine bir şey anlatıp öğretemezsiniz. Hepimizin bildiği sanki duvara konuşuyorum diye bir deyimimiz var ya, işte hakikate kapalı insanlara saatlerce konuşursunuz, fakat duvardan ses gelir, onlardan gelmez. Bir dahaki videoda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.